Efendim Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu akşamlar dileklerimi sunuyorum. Bugün 27 Ocak 2024 günlerden cumartesi. Bakın yağmur yağarken yağmurun altında sizlerle bu cumartesi akşamında 27 Ocak 2024'te saatin 23'ü 05 dakika geçerken <laughs> buluşuyoruz. Bakın yağmur çok güzel yağıyor ama şu görmüş olduğunuz manzaraya karşı bu yağmurun altında daha olsa sizlerle konuşmak ayrı bir zevk. Neredeyim? Kandilli sırtlarındayım. Görüyorsunuz arkada 2. Boğaz Köprüsü, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü ve deniz Boğaz manzarası. İşte ben de bu enfes, bu nefis manzara önünde sizlerle buradan çekeceğim son videoyla buluşmuş oldum. Her an video kapanabilir. Sakın telaş etmeyin. Zaten birkaç video daha çektim. Kandilli sırtlarından Doğru Adam Erdem olarak sizlerle buluşup bu güzel manzarayı sizlere bütün Türkiye'nin, dünyanın neresinden seyrediyorsanız sizlere ulaştırmaktan büyük keyif aldım. Büyük, büyük bir mutluluk aldım. İsteyenler altına yorum da yazabilirler. Güzel yorumları açığız ama edepli ve adaplı yorumlar olsun. Onun dışındakileri zaten yayınlamıyoruz. Sizleri seviyoruz. Saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Kandilli sırtlarından Doğru Adam Erdem.